Bakar mısınız?
Hocam?
Ya kilitli kaldım da bir kapıyı açabilir miyiz?
Hocam anahtar yok.
Yedek anahtar falan yok mu? Bir bakar.
Paspasa devam Seyfullah.
Hocam.
Paspasa devam. Seyfullah. Korktum. Evet. Sevgili Zeyno Can. Bu sefer dilersen seni alalım sahneye. Hı? Zeyno Can dersine çok iyi çalıştı. Masa altlarında, kıyılarda, köşelerde, karanlıklarda fare gibi. Olay yeri inceleme. Biraz fazla mı kaçırdın acaba olay yerini incelemeyi bu sefer? Görelim bakalım. Buyurmaz mısın? Hadi anlat. Neler buldun araştırmalarında?
Olur. Ee, bu yetmiş yaşındaki vaka. Seher Gümüş. Doktoru Ateş Hoca'ymış. on iki yıl önce hastaneye getiriliyor ve bir gecede ölüyor. Ölüm sebebi bilinmiyor. Bir keresinde de bir kamyon şoförü getiriliyor. Seher Gümüş'le aynı semptomlara sahip. Ateş Hoca adamın ölüyor olduğuna kanaat getiriyor ve iki gün boyunca kemik iliği biyopsileri, lomber ponksiyonlar ve üç kez de kolonoskopi yapılıyor. Ama mide ekşimesi tanısı konuyor. Daha sonra yine Seher'e benzeyen vakalar geliyor. Ateş Hoca hepsini de dosyalıyor ama hiçbiri Seher'inki gibi ilerlemiyor.
Ama bu çocuk, bu vaka aynen öyle ilerliyor. on iki yıl sonra aynı vakayla karşı karşıyayım. Ama bu sefer çözeceğim bulmacayı.
Hocam aynı semptomlara sahip, evet, ama farklı beş diğer semptom daha var. Bunu konuşmuştuk.
Erdem Chester. Eminim.
Ee, kendimi tekrar etmek istemiyorum ama dünya üzerinde iki yüz tane Chester vakası var. Pek mümkün gözükmüyor bana.
Eğer rahmetli Seher Hanım'ın ailesi otopsi yapmama izin verseydi iki yüz birinci vaka olacaktı bu vaka dünya üzerinde. Siz bana inanmıyorsunuz ama göreceğiz. Test sonuçları haklı olduğumu ortaya çıkaracak.
Evet, inanmıyorum hocam.
Var mı peki inandığın bir şey? Yani hayatın toz pembe olduğu dışında.
Evet var. Bazen neyi görmek istiyorsak onu görüyoruz. Daha doğrusu neye inanıyorsak onu görmek istiyoruz. Ben de zamanında imkansız olduğunu bile bile birinin iyileşeceğine inanmıştım mesela. Yani hepimiz zaman zaman bir şeyleri, birilerini kaybediyoruz. İstesek de istemesek de. Seher Gümüş öldü. on iki yıl önce. Siz o tarihte takılıp kalmışsınız. Şimdi hangi vakaya baksanız Seher Gümüş'ü görüyorsunuz. Bu çocukta da öyle. Ama ailesini zor durumda bırakıyoruz, yapmayın. Bu sadece bir takıntı. Basit bir takıntı. Bu takıntı için o çocuğu ve ailesini kullanmayalım.
Eksik olmayın hocam. Takıntımı keşfetmişsiniz.
Size benziyor hocam bu aile. Tıpatıp aynısınız. on yaşında kızları ölmüş. Bu aile o tarihte takılıp kalmış. Tıpkı sizin gibi. Ve bu ölümden de kendilerini sorumlu tutuyorlar.
O zaman genetik bir durum bu. Formda ilk çocuğun ölümüyle ilgili bir şey görmedim ben.
Hayır, kız boğulmuş. Annesi kolay kolay kızım öldü diyemiyor. Tıpkı Ateş Hoca gibi. Ateş Hocam. Seher Gümüş on iki yıl önce öldü. Ölüm sebebi bilinmiyor. Doktoru da Ateş Hekimoğlu'ydu.
Sizi gidi mini mini minnoşlar. Zamanında siz şirinleri izleyip bıdı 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 yaparken ben bu vakayı tedavi ediyordum. Bu çocukta iki semptom var. Üçüncü semptomun Seher Gümüş'te gelişmesi tam tamına iki saat yirmi dakika sürdü. Oradan da direkt morga geçiş yaptı aynı gece. Şimdi bu arabesk benzetmeleri bırakalım, tamam. Laboratuvara geçelim, kanlı canlı gerçeklerle ilgilenelim. Hı? Bakalım kim haklıymış. Haydi şirinler.
Evet, sonuç.
Kanamanın kaynağını belirleyemedik ama kan oturmasından biyopsi için örnek aldık hocam.
Güzel. Papül demek istiyorsun. Evet. Zeyno hocam, söyle bakalım kim haklı? Bu zamparayla gece boyunca hayaletler gördüğüme inanan sen mi haklısın yoksa ben mi haklıyım?
Maalesef hocam. Erdheim Chester bulgusu yok.
Erdem Chester değilse ne?
Sürekli söylediğimiz gibi sıradan viral gastroenterit. Hocam neden bu kadar inatçısınız bu gece? Ayrıca artık partiye dönebilir miyiz lütfen?
Böbrek biyopsisi yapın. Seher Gümüş'ün böbreklerinin iptal olması.
Hocam bu çocuk Seher Gümüş değil. Yani bu bir çocuk. Seher Gümüş gibi yaşlı bir kadın değil. Yani çocuğun öleceği anlamına gelmez. Bence burada işimiz bitti artık. Geç olmadan partiye dönebilir miyiz? Lütfen.
Amma particiymişsin be. He? Zampara. Etrafında güzel kadınlar olmayınca, flörtleşemeyince biraz asabileşiyorsun galiba.
Sayenizde hocam. Ayrıca elimizde bir kanıt yok. Yani kanıt yok.
İpekçilik oynama benimle.
Tamam. Tanı yanlış. O zaman hastalığı ne? Bu aile zaten bir çocuğunu kaybetmiş. Bir çocuğunu daha kaybetmesin ya.
Nişantaşı test sonuçlarını aileye en güzel sen anlatırsın bence. Zeyno hocam pek müsait değil, yine duygusallaştı.
Anlatırım. Tabii.
Test sonuçları nasıl? Kötüyse söylemeyin yalnız. Kötüyse duymasam daha iyi.
Endişelenmeyin, kolonoskopi temiz. Biyopside o korktuğumuz hastalığa Erdheim Chester bulgusuna rastlamadık.
Yani Can iyi olacak. Sadece basit bir virüsmüş, öyle değil mi?
Elimizden geleni yapacağız. Ne oluyor hocam?
Ne bu?
İdrar.
Hadi be. Ne renk?
Normalden çok daha koyu.
Yani?
Evet hocam, haklı olabilirsiniz. Böbrekleri pek iyi durumda değil. Hatta Seher Gümüş'le aynı vaka bile olabilir.
Ne demek istiyorsunuz?
Hocam anlatacak size.
Ee, Can'ın böbrekleri iflas ediyor. Yani sizi burada biraz daha misafir edeceğiz.
Ben hiçbir şey anlamıyorum. Hiç ilerleme yok. O kadınla aynı hasta dediniz. Hastalığı nedir? Tedavisini biliyorsunuz öyle değil mi?
Bakın benim şimdi aşağı inmem lazım ama sizi sık sık bilgilendireceğiz. Söz veriyorum. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Dengesizlik ve böbrek yetmezliğine ne sebep olur?
Biyopsi yapabilirim.
Gel buraya Celal. Gel. Bitti o savaş. Çok oldu o savaş biteli. Artan kreatin seviyesi ne demek? Böbrekler bize konuşuyor demek. Ne diyor böbrekler? Eyvallah babalar. Siz bizsiz yola devam edin. Bizden bu kadar hakkınızı helal edin diyor böbrekler. Neden? Neden böyle bir şey söylüyorlar? Niye böyle oluyor? Mantıklı bir açıklama. Saksı zamanı.
E. coli sıfır yüz elli yedi kanlı ishal neden olur. Ve hemolitik üremik sendroma yol açar. Bakterinin saldığı toksinler böbrekleri iflas ettirir. Plazmaferez yapmalıyız.
Bravo. Bravo. Çak. Aklın yolu bir. Ben de aynı şeyi yapmıştım on iki sene önce Seher Hanım'a. İşe yaramadı. Geçiniz başka.
Goodpasture sendromu. Dolaşıma giren antikorlar böbrek yetmezliği ve kanamaya yol açar.
Mor papüller. Hı? Mor papüller.
Ee, eğer Seher'in yolundan gidiyorsa bize ilk ses verecek organ beyin. Buradan yola çıkarsak ağır metal zehirlenmesi olabilir.
Olamaz çünkü o zaman hematokrit seviyesi düşük olurdu. Can'ınki şu an kırk dört. Seher'inki de bir...
kırk ikinin altına hiç düşmedi.
Dosyayı mı ezberlediniz? Hepsini mi?
Ya uğurlu rakamım kırk iki.
Peki ya lenfoma? Böbrek yetmezliğine, gastrointestinal kanamaya ve beyinde infiltrasyona yol açabilir.
Seher Gümüş'te lenfoma var mıydı?
Hiç öyle bir semptom göstermedi. Ama eğer bu kadar ilerlemiş bir lenfoma varsa mutlaka kanda veya beyinde saptanır. Nişantaşı, periferik yayma yap, immün kimyasal analiz ayarla. Dolapdere, sen de M R çektir.
Ben de İpek Hanım'ı arayıp haber vereyim.
Hayır, vermiyorsun.
Hocam karın ağrısı zannediyor sadece. Bilmesi gerekiyor.
Hayır, gerek yok. Ne olacak şimdi gelse İpek hocanız? İki filmden birini izleyeceğiz. Ya benimle aynı fikirde olacak, o zaman ona ihtiyacım yok. Çok sıkıcı. Veya benimle aynı fikirde olmayacak. Zaten bu filmi bin kere izlediniz. He? Sıkılmadınız mı? Sıkıcı. Kapat.
İnsanların sizinle aynı fikirde olmamasını kaldıramıyorsunuz değil mi?
Altımda çalışanlar, affedersiniz sizden bahsediyorum, benimle aynı fikirde olmazlarsa harika, sağlıklı bir şey. Öyle değil mi? Zaten bunun için maaş alıyorsunuz. Saksı zamanı. Hatırladınız mı? Kapito? Ha? Ama üstümdekiler fikir vermek yerine köstek olurlar. Hiç gerek yok. Kalsın İpek hocanız orada. Şu anda işi başından aşkın zaten, çok meşgul. Tamam.
Peki.